Sevgili dostlar merhabalar. üç dört beş yayınlarının A Y T soru bankasında çözümlerimize devam ediyoruz. Çalıştığımız kurumlarda bize çokça gelen soruları ve çözümlerini paylaşmaya çalışıyoruz. Ee, üçüncü konu oldu sanırım. Vektörden sonra Newton hareket kanunları vardı. Şu an bir boyutta sabit ivmeli hareketteki e, öğrenci arkadaşlara daha zor gelen soruları paylaşmaya çalışacağız. E, şimdi burada aşağı doğru inersek e, ikinci soru başlangıçta seçmişiz. Yatay bir yolda altmış metre bölü saniye hızla hareket etmekte olan bir aracın şoförü kendisinden iki yüz kırk metre uzakta bulunan kırmızı ışığı gördüğü an frene basarak yavaşlamaya başlıyor. Araç kırmızı ışığın hizasında durduğuna göre yavaşlama ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? Bunlar da grafikte çözüm daha rahat geliyor formülden. Ee, uygun gelirse siz de o şekilde tercih edersiniz. Hız zaman grafiği çizersek burada şöyle bir grafik çizelim. Burası hız olsun, burası zaman olsun. Ee, sabit ivmeyle yavaşlayacak. Yani ilk başta hızı altmıştı. Sonra yavaşlayıp durdu. Bilmediğim şey buradaki sürenin ne olduğu. Bildiğim şey bu hızın altmış oldu ve bu altındaki alanın iki yüz kırk metre oldu. Dolayısıyla bu alanın tamamını hesaplamak istersek altmış çarpı t bölü ikinin karşılığı iki yüz kırk olur. Buradan süreyi çok rahat bulabiliriz. altmış ile iki yüz kırk sadeleştirdiğimizde burası dört oldu. T'nin değeri de sekiz saniye. Demek ki aracımız sekiz saniye duracaktır. altmışı sekize bölersek de ivmeyi bulacağız. Yani hızdaki değişim bölü zamandaki değişim yaptığımızda ivme olacak. İşaret sormadığı için artı eksiye girmedik. altmış bölü sekizin karşılığı yedi buçuktur. Cevabımız A seçeneği olur. Diğer sayfamıza geçersek e, burada problem olan altıncı soruymuş. Onu paylaşalım. Yatay bir yolda otuz metre bölü saniye sabit hızla hareket etmekte olan P aracı D bir doğrultusuna geldiğinde D iki doğrultusunda durmakta olan R aracı sabit iki metre bölü saniye kare ivmeyle hızlanmaya başlıyor. P aracı R aracının D üç doğrultusuna yetiştiğine göre başlangıçta araçlar arasındaki uzaklık kaç metredir diye sormuş ve araçların boyutlarını noktasal kabul edelim diye önemsiz denmiş. Yani bu şu demek, R aracı yirmi beş metre yol aldığında e, bu araç x artı yirmi beş metre yol aldı. Bunların farkını bulduğumuzda da x'i bulmuş olacağız. E, P aracı her şeyden habersiz sabit otuzda gidiyor. Diğeri de ikilik ivmeyle gidiyor. Yine hız zaman grafiği düşünürsek bunda e, şu boşluğu değerlendirelim. Hız zaman grafiğimiz var V T ve yirmi beş metre yol alacağız. E, iki iki hızlandığımızı biliyoruz. Yani her geçen T zamana karşılık hızım iki iki arttığı için buraya iki T diyebiliriz. Ve bu alanın biz yirmi beş metre olduğunu biliyoruz. V ile T arasındaki alan yirmi beş metreye verecek. O zaman iki T kare bölü iki bize yirmi beşi verecek. T'nin karşılığı beş olacak. Yani buradaki değer beş ise buradaki değer de on olmuş oldu.
Şimdi bu beş saniyede yirmi beş metre yol aldığına göre diğeri beş saniyede kaç metre yol alacak onu bakacağız. Sabit hızla gittiği için daha kolay x eşittir V T'den yapabiliyoruz. Yani bu mesafe yüz elli metre. Dolayısıyla arada kalan boşlukta buradaki x mesafesi de yüz yirmi beş metre olacaktır. Bu durumda cevabımız E seçeneği olur. Diğer sayfaya geçelim. kırk altıncı sayfaya geçiyoruz. kırk altıncı sayfada şöyle bir grafik verilmiş bize. Yatay bir yolda duruştan harekete başlayan sabit ivmeli bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın beş saniye sonundaki hızı kaçtır diye sorulmuş. beş saniye sonraki hızı bulabilmek için konum zaman yorumlayalım önce. Konum zamanda e, çoğumuzun genç K, yaşlı K diye hesapladığı e, veya ezberlediği bir durum var. Konum zamanda e, eğimi artan, yani dikleşen bir grafik bizim için hızlanan bir grafik. Burada sabit ivmeli bir şekilde hızlanıyor. Bunun hız zaman grafiğini çizmeye çalışalım. beş saniye yol aldığını biliyoruz. Ve bunun karşılığında da buradaki iki nokta arasındaki kadar yol aldı. Bu mesafede otuz metre. Dolayısıyla şu alanda otuz olduğunu biliyoruz. Bu durumda bize V sorulmuş. Bunu bulduğumuzda istenen durumu bulmuş olacağız. E, V çarpı beş bölü iki karşılığı otuz. beş ile otuz sadeleştiğimizde altı. Bu iki de buraya geldiğinde on iki olacaktır. Cevabımız D seçeneği olur. Diğer sayfaya geçelim. Bu sayfada yokmuş herhalde soru. Devam ettik. kırk sekizinci sayfaya geçtik. Bir nolu soru geldi karşımıza. Doğrusal bir yolda sabit ivmeyle hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Araç altı saniye sonunda durduğuna göre aracın ilk hızı ve ivme büyüklüğü için ne söylenebilir? Ee, burada konum zaman var. Az önce bahsettiğimiz gibi bu yavaşlayan bir hareket, yani yaşlı K'yı temsil ediyor. Eğimi azalan bir hareket. Yavaşlayıp duruyor. Hız zaman çizersek, buraya V T dersek belli bir hız değerinden başlayacak ve altı saniye sonunda duracak. Bildiğimiz şey altı saniye oldu ve bu alanın elli dört olduğu. Bilmediğimiz de V. Bunu hesaplamaya çalışacağız. E, V çarpı altı bölü iki elli dördü verecek. elli dört ile altıyı sadeleştirdiğimizde burası dokuz, hızın değeri on sekiz olmuş oldu. Hızın değeri on sekiz ise hızdaki değişim bölü zamandaki değişim de ivmeyi verecek. Yani delta V bölü delta T'nin karşılığı on sekizi altıya böldüğümüzde de üçlük bir ivme olacak. Yine artı eksi değerine girmediği için sadece üçlük ivmeyle bıraktık. Bu durumda on sekiz ve üç D seçeneğinde verilmiş. Doğru cevabımız D olacaktır. Devam ettik sonraki sayfadan. Bu sayfada yokmuş. Devam ettik. Üçüncü soruya geldik. Kaçıncı sayfaymış? kırk dokuz, ellinci sayfamızda olan soru. Yatay bir yolda hareket eden R ve T araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Araçlar T eşittir sıfır anında aynı konumda olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur?
Bir T arasında araçlar yan yanadır. Öğrenci arkadaşların çoğunlukla karıştırdığı kısım burası. Grafiklerin birbirine doğru gitmesi ve birbirinde tam kesişmesi e, yan yana e, gibi bir şey düşünmelerine sebep oluyor. Fakat V T'de şöyle bir durum var. V T grafiğinde T'nin üst tarafı artı yönde gitmeyi, T'nin alt tarafı eksi yönde gitmeyi bize ifade ediyor. Dolayısıyla e, birinci kısımda R hareketisi, yani kırmızıda gösteren R hareketisi pozitif yönde, e, herhangi bir yönü pozitif seçebiliriz. Sağa doğru giderken e, T hareketisi bunun tam ters yönde gidiyor. Dolayısıyla yan yana gelenleri imkansız. Sadece ikisi de durmuş oluyor. Yani hızları eşit olmuyor, olmuş oluyor. Buradaki e, çakışmanın veya kesişmenin karşılığı bu şekilde. E, dolayısıyla başlangıçta e, yan yanaysalar e, biri ileri biri geri gittiğinde yan yana olamazlar T anında, bir otomatikman yanlış oldu. İki T anında araçlar yan yanadır. O zaman alanlara bakacağız. Birinci bölgede R önce ileri gitti, sonra durup geriye doğru gitti. Yani R tekrar ikinci bölgede geriye gitti. T de ilk başta ileri gitti, sonra tekrar geri gitti. Başlangıç noktasına geri döndü. Başlangıç noktasına geri döndüğü için her ikisi de başlangıç noktasında oldu ve yan yana oldular. Bu ifade doğru oldu. sıfır iki T zamanlarında araçların ivme büyüklükleri birbirine eşittir. İvme büyüklüğü dediğim şey hızdaki değişim bölü zamandaki değişim. Yani aynı sürede aynı hız değişmiş mi onu soruyor. Büyüklük dediği için de artı eksi, yani yönle ilgilenmeyeceğiz. sıfır iki T zamanına baktığımız zaman birinin hız değişimi iki V kadar V'den eksi V'ye gelmiş. Diğeri de iki V kadar değişmiş. Sadece ivmenin işaretleri farklı. Onu da sorgulamadığı için iki ile üçe doğru deyip E seçeneğini bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Bilgi: hızlanan hareket yapan bir cismin hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın hangi bölgede hız vektörü ile ivme vektörü aynı yöndür? Burada hızla ivmenin aynı yönde olduğunda hızlandığımız, hızla ivmenin zıt yönde olduğunda yavaşladığımızı bilmemiz gerekiyor. Bize hangi bölgelerde hızlanıyoruz diye sormuş. Hızlanıyoruzun karşılığı genç K diye bildiğimiz kısım, yani grafiğin bir kısmının şuna veya şuna benzemesi. Buna benzeyen burada L'ye karşılık geliyor. Dolayısıyla sadece L burada bizim cevabımız olacaktır. Çünkü diğerleri K yavaşlayan, M yavaşlayan, S de sabit hızlı olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevap seçeneğimiz A olur. Devam edelim. Burada bu sayfada tekrar yokmuş. Sonraki sayfada elli birinci sayfada böyle bir sorumuz var. Yatay bir yolda otuz metre bölü saniye hızla gitmekte olan şekildeki araç sabit ivmeyle yavaşlayıp doksan metre yol alıyor. Olarak duruyor. Buna göre aracın son iki saniyede hızı kaç metre bölü saniye değişmiştir? İvmeyi bulduğumuzda iki saniyedeki değişimi de bulmuş olacağız. Bizden ivme değeri aslında bulunması isteniyor. Yine hız zaman grafiği çizersek daha rahat olsun diye. Burası V, burası T ise ilk hızımız otuz.
Yavaşlayıp duruyoruz. T'nin değerini bilmiyoruz. Aldığımız yolu biliyoruz. Burası doksan. E, üçgen alanını hesaplarsak otuz çarpı T bölü iki doksan olacaktır. doksan ile otuzu sadeleştirip üç. T buradan altı saniye çıktı. T'yi altı saniye bulursak hızdaki değişim bölü zamandaki değişim, yani otuz bölü altı da ivmenin değerini verecek bize beş. Yani her saniye beş beş değişiyorsa son iki saniyede bu hız on değişmiş olacaktır. Cevabımız C seçeneği olur. Devam edelim. altıncı soru varmış. Doğrusal bir yolda hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. K aracının T ve üç T anlarındaki ivmesinin büyüklüğü A bir ve A iki, L aracının ise iki T anındaki ivmesinin büyüklüğü A üçtür. Buna göre A bir, A iki ve A üç arasındaki ilişki nedir? Burada bize çok sorulan kısım sanki ivmeler T ve üç T'de farklı olacakmış gibi. Fakat burada eğim sabitse K'nın sabit ivmeli, L'nin de sabit ivmeli olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani herhangi bir anda K'nın bu doğrultu değişmediği sürece, eğim değişmediği sürece e, ivmesi hep aynıdır. Yani T ve üç T anındaki A bir ve A iki otomatik olarak eşit olacaktır. Olmayanları zaten hemen eleyebiliriz. Başlangıçta bilmemiz gereken bu. E, grafiğin tamamının eğimiyle bir kısmının eğimi aynı şey olacaktır. Biz burada şu kısmın eğimine baksak V değişti ve iki T değişti. V bölü iki T e, birinci kısımdaki ivme olacaktır. İvme büyüklüğü için yine işarete girmiyoruz. Diğerinde her an aynı ivme değeri olacaktır. Çünkü eğim sabit. Bunda tamamına bakarsak üç V değişmiş, üç T'de. Demek ki bize A üç diye sorduğu şey V bölü T olacaktır. Bu durumda A üç değeri diğerinin ilk katı olacağı için A üç büyük, A bir ile A iki de eşit oldu. Devam edersek elli ikinci sayfaya geçelim. Burada şöyle bir şey varmış, bilgi. Doğrusal bir yolda düzgün hızlanan veya düzgün yavaşlayan bir cismin ortalama hızının büyüklüğü ilk ve son hızın toplamlarının yarısı bağıntısı hesaplanabilir. Doğrusal bir yolda duruştan sabit ivmeli harekete başlayan bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın T iki T zamanındaki ortalama hızı otuz metre bölü saniye olduğuna göre ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Aynı zamanda ortalama hızı alınan yol bölü zaman gibi yapabiliriz. Ee, burada doğrusal bir yolda gittiği için süratle de hız aynı olacaktır. Biz sadece şu bölge için bakalım. T iki T için değişim altmışmış. Burada altmışı orada geçen zamanla böldüğümüzde sonuç otuz çıkıyormuş. Buradan zaman iki saniye olduğunu, bunun iki saniye, buranın da dört saniye olduğu sonucunu çıkartabiliriz. Bu bilgiden sonra şunu bulmamız gerekiyor. dört saniyede seksen metre yol almışız ve sabit ivmeyle bu hızlanan bir hareket. Sabit ivmeyle bunu hız zaman grafiğine çizersek şöyle gidiyoruz. dört saniyede bunun ne olduğunu bilmiyoruz ve bu alanın seksen olduğunu biliyoruz. Yani dört çarpı V bölü ikinin karşılığı seksen olacaktır. Burada dört ile iki, burada iki yaptı. Buraya da kırk bıraktı. Demek ki hızımız kırk olacaktır. İvmeye bakacak olursak hızdaki değişim bölü zamandaki değişim, yani kırkın dörde oranı onluk ivmeyi verecek. Cevap seçeneğimiz B olacaktır.
Sonraki sayfada elli üçüncü sayfada beşinci soruya geldik. Diyor ki bize doğrusal bir yolda hareket eden ve t eşittir sıfır anında aynı yerde bulunan P ve S araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T ve T iki T zaman aralığında araçlar arası uzaklık için ne söylenebilir? Bu soru bize sorulduğunda genelde birinci bölge için herkes doğru cevap buluyor. Fakat ikinci bölgede hızların birbirine yaklaşmasını sanki kendilerinin de birbirine yaklaşacağı şekilde yorumluyorlar. Yanlış olan kısım bu. Ee, hız zamanında T'nin üst tarafı pozitif yönü, T'nin alt tarafı negatif yönü gösteriyor. Yani e, şu uzaklara x dersek her bir alanı bu şekilde x alalım. Buradan e, daha iyi bir şekilde görebiliriz. Birinci bölgede başlangıçta yan yana P için yapacağımız şey şu. P x kadar ileri gitmiş. P'nin değeri x kadar ileri gitmiş. E, diğer S de x kadar geri gitmiş. Dolayısıyla aralarındaki mesafe sıfır iken iki x olmuş. Demek ki bu ara kısım artmış. İkinci bölgeye bakarsak P iki x ileri gitmiş. S x ileri gitmiş ve başladığı konuma geri dönmüş. Şu alanla şu an eşit olacak. Başladığı konuma geri dönmüş. E, bu durumda aradaki mesafe iki x iken şu an üç x'e yükselmiş. Demek ki yine arttı. Yani bu hızların birbirine yaklaşması bizim için çok bir şey ifade etmiyor. E, şuna bakacağız. Aralarında zaten mesafe vardı. P bu kadar yol aldığında S daha küçük yol almış. P bu kadar yol aldığında S yine daha küçük yol almış. S her seferinde daha küçük yol aldı. Dolayısıyla aradaki mesafe giderek açıldı. Nasıl kapanır? Bunu grafiği devam bu şekilde devam ettireceklerse S bu şekilde, P bu şekilde olursa S diğerinden fazla yol almaya başladığı zaman aradaki farkı kapatır. E, fark kapandıktan sonra tekrar açılma ihtimali de var. Dolayısıyla dikkat edeceğimiz şey burada grafiklerin birbirine yaklaşması değil, alanların değişmesi olacaktır. Bu durumda artar artar A seçeneğinde verildiği için cevabımız A seçeneği oldu. E, çok sayıda soru olduğu için tek bir çalışmada bitiremedik. E, şimdi bu kadarla kalsın. E, hepiniz için umarım faydalı olur. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.